Hoş geldin. Bravo. Sami götü var ya, torbacıları toplamış, mal indirmiş. Birkaç gruba da silahla kendine indirmiş. Bak, sokağı hareketlendiriyor. Çıkmamızı beklemiştir. Sami de, yanındakiler de, hepsine basacaksın. Kim selam veriyorsa öldüreceksin ya. O zaman mahalleyi boş bırakmıyor Bunun nereden saldıracağı belli olmaz. Doğru, adamın yeğeni öldü. Gençlerimiz mahallede zaten abi. E, birazdan biz de gidelim baba. Gelip gidenimiz çok olur zaten. Lan Bilo! Şu arabana sigara mal gel hele. Nerede abi araba? Anamın namında. Nerede oğlum? Yolun başında. Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşayım? Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor. Olsun abi. herkese düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim. Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki? Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de tefsir yapıyormuşum millete. Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada, yüzleşek. Ne karnından konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim? Sen kimsin lan? Hayırdır Hı -hı. oğlum? Hı -hı. Ne abi. derdin varsa açık açık konuş. Ulan bununla konuşmayın lan. Kötü olur sizin için ha. Kafana göre diyor. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Nasılsın ya? Allah Allah! İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel. Ayıp sen Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi be ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat. Ya abi geçer misin şöyle? Geç Allah'ını seversen ya. Benden 20 yaş küçüğe nasıl konuşacağımı iyi bilirim ben. Sen niye